Bahçelievler İlkokulu'nda TUTUM, YATIRIM ve TÜRK MALLARI Haftası düzenlenen etkinlikle kutlandı.
on iki on sekiz Aralık tarihleri arasında Türkiye'de ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin her yıl büyük bir heyecanla karşıladığı TUTUM, YATIRIM ve TÜRK MALLARI Haftası Elazığ'da da çeşitli etkinliklerle kutlanmaya devam ediyor. Bahçelievler İlkokulu'nda üç B sınıfı öğrencileri tarafından TUTUM, YATIRIM ve TÜRK MALLARI Haftası kapsamında etkinlik düzenlendi. Etkinliğe S T K temsilcileri, okul idaresi, öğretmen, öğrenciler ve veliler katıldı. Hafta dolayısıyla gerçekleştirilen etkinlikte öğrenciler yerli üretimin ve tasarrufun önemine dikkat çekti. Sınıflarını süsleyen öğrenciler evlerinden getirdikleri yerli ürünleri arkadaşlarıyla paylaşarak bilinçlendirici ve keyifli anlar yaşadı. Etkinlikte ayrıca Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki hamleleri de oluşturulan görsellerle tanıtıldı. Etkinlikte öğretmenler tarafından tutumlu olmanın, yerli malı kullanmanın ve yatırım bilincinin ülke ekonomisine katkıları anlatıldı.
on iki on sekiz Aralık arası yerli malı haftası, yerli malı haftasından ziyade tutumlu olma ve e, savurganlığı önleme e, haftası da aynı zamanda e, yerli malı tutum haftası. E, bu haftada çocuklarımıza biz ne işledik? E, yerli malının aslında bizim için çok değerli olduğunu, bizim ürettiğimiz bir güç olduğunu anlattık.
Okul Müdürü Ahmet Yıldız, yerli ürünlerin yanı sıra milli savunma sanayisi alanındaki çalışmalarla da farkındalık yaratmaya çalıştıklarını kaydetti.
E, Yerli Mal Haftası olarak üç B sınıfının hazırladığı, Salih Hocam ve velilerimizin hazırladığı e, Yerli Mal Haftası etkinliği. E, bu çok güzel bir şekilde işte hazırladılar sayın velilerimize. Öncelikle velilerimize ve öğretmenimize çok teşekkür ederiz. Sizler de e, bu tür etkinliklerde öğrencilerimize yerli malın önemini kazandırmaya çalışıyoruz. Yerli ürün, ürünleri özellikle son e, yirmi yılda yapılan savunma sanayisinde yapılan e, gerek silah olsun, gerek uçak, gerek araç olsun, bu gibi e, yeni yapılan ürünlerin, yeni yapılan araç gereçlerin tanıtmaya çalışıyoruz. Sadece bu yerli mal haftası sonunda e, ürün olarak, yiyecek olarak değil de ülkemize kazandırılan savunma sanayisine özellikle kazandırılan e, e, teknolojik araç gereçleri de tanıtmaya çalışıyoruz. İnşallah e, hem ülkemiz açısından hem ilimiz açısından bu şekilde ilerlemeler devam edecektir. E, bu vesileyle öğretmenimize ve velilerimize çok teşekkür ederim.
üç B sınıfı öğretmeni Saliha Gültekin güzel bir etkinlik gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Bu hafta yerli malı haftasıydı. Yerli malı haftasında velilerimle birlikte çok güzel bir etkinliğe imza attık. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Hepimiz çok mutluyuz. Hep böyle etkinliklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.